K, L ve M metal çubukları şekil 1'deki gibi perçinlenip sıcak bir ortama konulduktan bir süre sonra şekil 2'deki görünümü alıyor. K, L ve ML metal çubukları perçinlenerek elde edilen cisimler kullanılıp şekildeki elektrik devresi oluşturulmuştur. Elektrik devresinin bulunduğu ortamın sıcaklığı artırıldığında lambalarından hangileri ışık verebilir? Arkadaşlar başlangıçta sistem şekil 1'deki konumdayken şekil 2'deki konuma gelmişse burada arkadaşlar şu şekilde parçalayabiliriz. Burada M'nin uzunluğu arkadaşlar K'nınkinden son durumda daha küçük olmuş. Ortamın sıcaklığı daha fazla olduğundan dolayı demek ki burada K daha çok genleşmiş. K daha çok genleşmişse lambda K lambda M'den daha büyük olmalı. Buradaki bölmeye baktığımızda arkadaşlar L'nin boyu daha kısa, M'nin boyu daha büyükse sıcaklık artışında M daha çok uzamışsa lambda M lambda L'den daha büyük olmalı. Şimdi arkadaşlar biz elektrik devresini oluşturmuşuz ve bu devrenin bulunduğu ortamın sıcaklığını artırmışız. Ortam sıcaklığını artırdığımızda bakın burada KL var arkadaşlar. KL için K'nın genleşme katsayısı arkadaşlar L'den daha büyükse sıcaklık artarsa demek ki çubuk arkadaşlar L daha az uzayacak, K daha fazla uzayacaksa arkadaşlar aşağı doğru eğilmesi gerekir. Yani aşağı tarafa dokunacak. LM çubuğu için arkadaşlar L'nin genleşme katsayısı M'nin genleşme katsayısından daha küçük. Bu durumda arkadaşlar M daha çok genleşirse çubuğun arkadaşlar sol tarafa doğru eğilmesi gerekir. Bu durumda bakın şekle bakacak olursak akım artıdan eksiye doğru gelecek. Artıdan çıktık arkadaşlar. Bakın şu şekilde devreyi tamamlayabiliriz. Ve burada arkadaşlar yalnızca Z lambası ışık verebilir. Doğru cevabımız C seçeneğinde verilmiştir. Sıcaklıkları farklı KL cisimleri aynı kalınlıkta metal levhalardan kesilmiştir. Bir süre beklenildiğinde metaller durumlarından hangileri gibi olabilir? Arkadaşlar burada cisimlerin sıcaklığı artarsa cisimler hacimce büyümeye gider. Sıcaklığı azalırsa cisimler hacimce küçülmeye gider. Biz buraya baktığımızda K ve L için arkadaşlar bakın şuradaki açı ortak. Burası alfa kadar olsun. Cisimler orantılı büyüyüp orantılı küçüldüğünden arkadaşlar iki cisim arasındaki buradaki alfa açısının değişkenlik göstermemesi gerekir. Her iki durumda da sıcaklığın artması durumunda ya da azalması durumunda alfa aynı olacak. Birinci şekilde bakın arkadaşlar yine açı her ikisi için de alfa. İkinci şekilde arkadaşlar her ikisi için de alfa. Üçüncü şekilde baktığımızda arkadaşlar şu açı ve şu açı arkadaşlar farklı olduğu için bunun doğru olması mümkün değildir. Doğru cevabımız arkadaşlar 1 ve 2 D seçeneğinde verilmiştir. KL metal çubukları arasına özdeş XY tahta küreleri konuluyor. Çubukların sıcaklığı azaltıldığında XY küreleri eşit miktarda yer değiştiriyor. Buna göre çubukların genleşme katsayıları oranı hangileri olabilir? Arkadaşlar çubukların sıcaklığı azaltıldığında boyları kısalır. L'nin sıcaklığı azaldığında boyu kısalır ve arkadaşlar Y küresi saatin dönmesine zıt yönde dönerek geriye doğru hareket eder.
Burada arkadaşlar X küresinin dönme yönü hakkında bilgi sahibi değiliz. Çünkü K ve L'nin genleşme katsayısını bilmiyoruz arkadaşlar. Eğer K'nın genleşme katsayısı L'den büyükse K çubuğu soğutulduğunda X küresi saatin dönmesine zıt yönde döner. Eğer burada arkadaşlar L'nin genleşme katsayısı K'dan büyükse L çubuğu daha çok küçüleceği için saatin dönme yönünde dönerek geriye doğru gider. Ve burada yer değiştirmeleri eşit olabilir. Biz burada K'nın genleşme katsayısı L'den büyük mü küçük mü? Bunun hakkında bilgi sahibi olmadığımız için lambda K bölü lambda L oranı arkadaşlar her değer alabilir. Doğru cevabımız E seçeneğinde verilmiştir. Maddesinin hacminin sıcaklığa bağlı değişim grafiği şekildeki gibidir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? K maddesinin sıcaklığı T iken tanecikler arasındaki boşluklar en azdır. Arkadaşlar sıcaklık T olduğunda hacmi en küçük olmuş. D eşittir M bölü V'den hacim en küçük olduğunda öz kütlesi en büyük olur. Tanecikler arasındaki boşluklar ne kadar azsa öz kütle o kadar fazla olur. T sıcaklığında yoğunluk en büyük olduğundan tanecikler birbirine en yakın, boşluklar arkadaşlar en az olur. İfademiz doğru. K maddesinin sıcaklığı T'den itibaren artıyor ise yoğunluğu azalır. Bakın burada sıcaklık artmaya başladığında arkadaşlar hacmi artış göstermiş. Bir maddenin kütlesi sabitken hacmi artarsa öz kütlesi azalır. İfademiz doğru oldu. Üçüncü öncülde K maddesinin sıcaklığı T'den itibaren azaltılır ise kütlesi artar. Arkadaşlar sıcaklığın artması ya da azalması kütle miktarını değiştirmez. İfademiz hatalı. Doğru cevabımız D seçeneğinde verilmiştir.